Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Rüzgar'la ne yapmak istiyoruz?
Kum ve dinozorlar ve robot araba baba.
Evet. Oo. Oo, evet, dinozorlarımız.
Anne şöyle yapalım.
Ne yapalım? Söyle bakalım.
Ee, bunları gömelim.
Gömelim hepsini. Evet, çok güzel. Şimdi burada kumumuz var. Kumumuzu dökelim.
Ne, anne ve ne tik kum diyebiliriz.
Oo. Evet, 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 evet. Aynen öyle. Nasıl kokuyor?
Hmm, bir kok
Hmm, evet, çok güzel kokuyor. Ne yapalım bu kumumuzla?
bastıralım.
Evet, kumumuz çok güzel.
Hem de elimiz ha, böyle oluyor.
Nasıl oluyor? Evet, buraya çırp ellerini, geçer hepsi. Evet, işte öyle. Aferin sana.
Bir de yıkıldı.
Hı hı. Evet, şimdi ne yapalım?
Hmm,
Şöyle güzel bir yer hazırlayalım mı bu dinozorlar için?
olur.
Hadi hazırlayalım bakalım.
Ben şöyle koyayım.
Hmm. Oo, burada neler yapıyorsun Rüzgar?
İyisi için görmek için alan hazırlıyorduk.
Beni buraya gömecek misin?
Evet.
Hmm, hadi göm bakalım beni, nasıl gömeceksin?
Yap.
Oo, beni gömüyor.
Kafanı da gömelim.
Kafamı da göm, vücudumu da göm.
Gömüyorum dersen.
Aha, çok güzel. Sesi kim çıkardı? Aa,
Hemen uyan. Bu bir dinozor.
dinozor, evet, o bir dinozor. Hadi dinozor arkadaşını kurtarsın.
Aa, o, o kötü bir dinozordu.
Aa, öyle mi? Kötü dinozor buraya gelmesin.
Onu zaten yok ettim. Bir yumruk attım öldü.
Aferin sana. Bir yumruk attın mı?
Hı hı.
Vay canına, gerçekten de çok güçlüsün.
Tabii yemek yediğim için.
Öyle mi? Bakayım gücüne. <gasps> Evet, Rüzgar'ın kol kasları. Oo, çok güçlü bir çocuk bu.
Bile seni gömüyorum. Hiç yorulmuyorum.
Evet, onu gömüyorsun. Yorulmuyorsun değil mi?
Evet.
Harika.
Kimse seni göm gömüyorum. Diğer dinozorlar da seni görmesin diye seni gömüyorum. Ayaklarını da gömüyorum bir de.
Evet. Evet, göm. Sırada bekleyen bir sürü dinozorumuz var. Hepsi çok heyecanlı. Hepsi gömülmek istiyor. Oo.
Hadi artık beni gömmeyin. Çok sabırsızım.
Oo.
Gördün mü?
Evet.
Şimdi kurtuluyorsun.
Oley, kurtuldu.
Biraz gömüldün ama olsun.
Olsun. <laughs> Sırada kim var?
Sıradaki de ben olayım.
Tamam, hadi bakalım onu da gömelim.
Önce bir yere hazırlayayım.
Hazırlayalım bakalım. Evet, çok güzel. Hmm. Evet arkadaşlar, Rüzgar çok güzel bir şekilde dinozorlarını gömmeye devam ediyor. Oo, bu dinozorun tamamıyla gömdün, hiç gözükmüyor. Bakalım. Aha, evet, dinozor yok oldu. Diğer arkadaşları onu arıyor. Arkadaşımız nerede diyorlar.
Arkadaş.
Hemen kassın ve onu oradan çıkartsın hadi. Oo, evet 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 evet. Bugün biz Rüzgar'la beraber kumla dinozorlarımızı gömdük.
Gördün mü çok güçlü. Gördün mü çok güçlü arkadaşını kurtarıyor.
Evet, çok güçlü, çok güçlü ve hemen arkadaşını oradan kurtardı.
Nasıl olduğunu kurtardı.
Evet.
Sıradaki de bu olsun.
O biraz fazla büyük sanki. O onun içine girebilir mi? <gasps> Aa, Rüzgar bugün bütün dinozorlarını kuma gömmeyi çok sevdi.
<laughs>
Ha, onlara da kum atıyor. Düşürdün. Eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli. Oo, bana da attın.
Sadece seni dinozorun atmak istedim.
Evet, dinozoruma neden atmak istiyorsun? O zaten gömüldü.
Hey, devireceğim.
Devireceksin. Hadi devir bakalım. <laughs> Benim dinozorum çok güçlü, devrilmiyor. Aa derken devrildi. Hadi arkadaşlarımıza veda edelim. Sonra tekrar görüşürüz.
Sonra bir daha açalım.
Tamam, hadi arkadaşlarına veda et bakalım. Bay bay arkadaşlar.
Şunu da bir daha ya.
<laughs>
Şunu da bir.